Başladı.
Dur bakayım. Selamun Aleyküm değerli izleyicilerimiz. Özlem'in Yaşantısı kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Bacılarım, kardeşlerim. Allah iyilik, sağlık, sıhhat versin herkese. Bizleri de soracak olursanız elhamdülillah iyi diyelim. Hepimiz iyi olalım. Vallahi ben soba temizliyorum. Soba kuracak. Akşamları hem kendimiz üşüyor hem çocuğumuz üşüyor. Şöyle borularımı da yıkıyorum bacılarım. Bu borular yıkanana kadar Özlem bacınız da patatesi şişsin.
O ne?
Mehmet şunu da getir annem.
Bak hele şuna ne?
Titretme kızım hiç.
Anne.
Bu hangisi bu? Bilemedim ki.
Bakayım.
Dur bakayım. Yok. Mehmet şunları da getirelim. Bir şu bitineler var ya ayrı ayrı. Sizler ne yaptınız? Nasılsınız? İyi misiniz bacılar? İşte köy yerinde hayat böyle. Sizlerin kanefelleri var. Kanefellerinizin yanlarında ısınıyorsunuz ama bizim kanefeller de böyle. Temizliği yok.
Zoba. Anne bizim karafeller zoba he.
Bizim kanefeller de zoba.
Bizim de.
Yine çorunla çöpüyle bir yakarız. Hem çocuğumuz ısınır hem de biz ısınırız bacılarım.
Hem de biz.
Akşam oldu mu da Hüseyin kardeşiniz işten gelince üşüyorum ben diyor. Elim ayağım hep kara oldu.
Kara oldu.
Mehmet şunu şöyle tut da ben yıkayayım.
Yıkarız elini ayağını.
Tutsun. Nerede ki şurada attı?
Nerede?
Yine mi kaybettik tili?
Vallahi. Bak.
Onu da ya. Yavaş.
Dur bakayım.
Büyük til kaybettik ha. Şöyle tilleyim de. Mehmet şu borunun içine tutacağım bakayım. Ha. Pasak gide dursun sen tut ben şöyle yıkayayım.
Bu nasıl pasak geliyor?
Akşam oldu vallahi. Ben bu işleri gördüm desem yalan söylerim. Çok yoğun bir işim vardı bu bacılarım. Kapı kaşığı yıkadım ama kendime umudum geçmedi. Çünkü ayağım çok kötü ağrıyor. Ayşe kızıma diye telefon açtım. Geldi evimi barkımı gördü, tuttu. Tertemiz. Ondan sonra Esra'yla geri saldım annesi gile. Bir hayvanlarımıza girdim. Beyazlar vardı. Beyazlar attım makineye bacılarım. Heh. Bizim kanefeller bunlar. Esas bana sen merdiveni verdin mi?
He.
Kapaklarını ona mı koydun verdin mi?
Bildim.
Kime?
Fatih'e.
Orta herhalde bozulacak. Ayıp dönüyor. Öğlenden de Arzu Nur yeğenimin kayınvalidesi ekmeğe gidiyormuş. Bayağı bir şöyle iş gördük evde. Ondan sonra ablam da torununu götürüyormuş. Ben de gittim onunla. Orada az oturduk, lafladık. Börek yedim. Allah razı olsun. Ekmeğe gidiyorlar. Şunu da koyalım şöyle. Mehmet bir tane
Bak nerem bir sürü kara çıktı.
Sıra sıra sıra. Pat. Baba.
Dur.
Yapma Mehmet.
Mehmet çekil bakayım oğlum.
Çekil. Abo.
Mehmet şuradan bir saman getirseniz diyeceğim. Hadi da sonra getir. Bu da sonra getirelim. Mehmet tut bakayım hortumu.
Ama artık nasıl soğuk oluyor?
Kaldır oğlum şöyle.
Anne nasıl soğuk oluyor?
Evet. Gayrı kış geldi. Mehmet siz kurdunuz mu gayrı?
Öyle. Kurmadık.
Ne zaman kurdunuz? Kurmadık dedi annen.
Annem Murat.
Kaldır bakayım. Bir oğlum.
Mehmet Alper nerede?
Alper dışarıda arı yakalıyordu.
Bence de.
Sok.
Öyle değil mi? Ayıp. Bir de çekiliyor.
Unuttu sıra.
Hüseyin Usta gelsin. Hüseyin Usta'ya bir kurdurtturalım.
Şey diyorum.
Şonda bir Mehmet. Şu boru var ya. Ona şey soktunuz mu da şu soba çırpanı?
Yok.
Dur. Dur bak.
Ne?
Değerli izleyicilerimiz, bacılarım, kardeşlerim, bu arada akşam oldu. Herkese iyi akşamlar. Hayırlı akşamlar bacılarım. Ben sobamı temizledim. Hüseyin Usta geldi. Soba kuracak bacılarım.
Şuraya gir şuraya. Benim mide hapım vardı orada, hapımı bir getirin. Boş.
Şöyle göstereyim sizlere de bir.
Ben sayıyorum.
Sobamız ne temizledim.
Çok midem ağrıyor.
Hüseyin.
Hey.
Şu yıkadım demirleri getir de kapat.
Alper gel.
Han demirler.
Daha. Şu muşambanın, laylonun üstündeler acığı da.
Hayır.
Naylonun üstünde lan, naylonun üstüne bak hele.
Tamam ben şunları getireyim. Gel ben tamam mı?
Ya o değil gidiyor ya gidiyor. O değil.
Havaya mı kapatayım?
He?
İçinde yıkadın mı bunu?
Yo.
Ama pastalar öyle değil mi? Çürür.
Suyla sildim.
O.
Getsene daha önünde kapaklar.
Lan boru getiriyor herhalde o da.
Ha, getir onları getir.
Kardeşim.
Tamam kardeşim getir.
Şu kulpu da al. Şurada zoba kovası boşalttım onu bak getir de dolduralım.
Abi o şu.
Zoba kovası nerede?
Şu yanında bir sürü çıkardım ha.
Sen. Eşim.
Alper çekil.
Eşim. Bir daha. Taşım.
Tamam anne.
Ey. Şu yanda aşağıda doldur Hüseyin. Az da şurada çör çöp var. Tezek mezek dolduralım. Esasen sakın öyle eve girmeye düşünme yani.
Gel.
Nerede?
Senin her tarafın garaj giremem sen öyle.
Ben de şunu çalayım.
Nereye ne koyacağım?
Oynamak mı?
E?
Oyna.
Orada
Oynuyor.
Şuraya bir sürü çipki biriktirdim ben.
bir Tamam koyun.
Ha o sonra. Onu yarın.
İçmesi mi lan?
Sana say. Say. Ya Alper say.
Daha
Değil mi yaptığını?
Ne?
Sen abi olsun.
Yok.
Abi. 1, 2, 3, 4.
Ama bu soba
Ha?
bu yana acıcık şişirecek soba. Bak şuranın elini silecek dengesi hiç yok. Sen kaldır hele şöyle sen. Ne yap kaldır? Getir bakalım tekini bir öyle düzeltelim. Dur. Ben bunu düzelteyim.
Düzelttin mi? Gel şuraya da.
Olmuyor ki bak boşa gidiyor. Bunun altına bir şey sokulacak. Iralanıyor ey.
Şunları koy bakayım.
Koy bakayım bir.
Tamam şura.
Koy be.
Sür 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 içine sür.
Tamam koy be.
Sürsene kız. Heh, tamam.
Işık daha kaldır sen. Tamam.
Oldu mu şimdi biri kıt biri.
Oldu. İşte zobanın şeyi koy be. Şey dengesiz. Şey dengesiz.
Gel.
Taş taş. Bunun birine de bir şey sokacak Hüseyin biz.
Ha?
Birine.
Tamam.
Hadi getir bakalım. Boruyu şöyle getir. Aman diyeyim o yıkanmış halılara ne damlatma.
Nereye?
O değil şu boruyu iyi getir. Bir tane kara damlamasın ben yıkadım o boruları. Esra.
Hı. Ana.
Dur bakayım baba şunu taksın böyle.
Ben de getireyim mi?
Baban getirsin bakalım bir de. Fatih abi de yoğmuş olsaydı ondan alacaktık. Soba altının koruyucusu olmayınca da şey olmaz.
Erken
Hı.
Şurada bir şey yok mu sandalyesine?
Var ben getireyim mesela dursun da. Dur kızım.
Anne.
Hüseyin.
Kaç tane gidiyor bir de?
Vallahi bilmiyorum. 3 tane mi 4 tane mi var onu bir getir bakalım.
Anne bir şey değil mi?
Orada da orada. Orada da şu haşleleri de yukarı getir. Hemen koparak geliyorum su sızarsaydı şuraya.
Anne siz yanlış yapıyorsunuz. Bu yukarı doğru gidiyor. Bak şuradaki takacak yere bak. O aşağıda.
Bakacağım.
Bak gördün mü? O yukarı doğru gidiyor.
Bunun şeyi fazla işte iyi.
Borusu ne?
Hüseyin.
Hey!
Kalktın mı?
Yo.
Çok yüksek oldu iyi.
Ne oldu?
Çok yüksek oldu diyorum.
Esas mı?
Olmadı da önce çeleklenirim onu düşünüyorum.
Sen şuraya bir kur bakayım be.
Şunu yukarı getir bak hele.
Şura delikli mi deliksiz mi?
Dur bakayım. Delikli.
Şu yanına.
Deliksiz. Şunu yukarı getir o kaç yer.
Niye sıyıramadın onu?
Çıkmıyor. Çıksa zaten yapacağım. Düşme. Tekrar ben şuradan tutayım mı?
Tam geldi de. Arkadaş.
Şelekleniyor.
He. Ben tutayım mı şöyle?
Sen tutabilir misin öyle?
Tutarım.
Tut bakayım bir de şu şeyi ben bir sokayım ya.
Anne ben de geleyim mi?
Yok. Sen orada dur annem. Atma onu da.
Sür bakayım ha.
Olmadı ki.
Bu yüksek oldu bu. He?
Çeyrede çıkarınca iyice inmez mi aşağı sen?
İçeriye de çıkardığında aşağı iner. He?
Yarım takım.
Şöyle şöyle oturun da bakayım hele nasıl olmuş.
Gel.
Bozma kıllet Esra.
Zoba hem de gidecek şu yanda.
Şeyden çiğitsene.
He?
Sobaya asıl, parkeye asılma.
Bak şunu ya. Bak bakayım bir.
Azıcık daha kaldı. Tamam. Biter ya, başka olmaz bu. Bu yana doğru ağdırdın ama.
Yok. Dur bakayım bir.
Hı. Az şey lambasına doğru çek.
Anne o zaman ya olsaydı kurban.
Tamam mı?
Oldu, başka olmaz ki bu.
Tamam oldu.
Yok başka olmaz bu.
Tamam oldu işte, biz de sana ne diyor? Oldu diyor işte, başka başka olmaz.
Şu içeriye çıkarsan bu sefer de alçak olur, şelekli olur iyi.
Ha? Hmm.
Şelekli olur.
Bunun tam düz olması için taşlar alman lazım.
O zaman sobayı nasıl sileceğim?
Girmez mi yere?
Yo.
Tamam oldu arkadaş. Sobayı kurduk.
Hani bunun kuvasını getireceğim kulpuyla. Şu taşı çıkar da ben de şurayı sileyim. Doldurdun mu da kovayı?
He?
Kulpuyla beraber getir. Elini yüzünü bir sileyim.
Sobayı mı sileceğim?
Öyle yanmaz ki o. Sildim gerçi de bir de bir şöyle şey diyeyim. Esra dışarıda şey vardı ya pembe, onu bir bul annem gel.
Pembe?
Çapıt. Şu ayakkabılığa bak.
Pembe. Bak.
Allah şükür, çok şükür ya Rabbim.
Şu.
Onu cıcık şöyle nemlendir acıcık. Çok şey etme. Özlem bacınızın 6 aylık misafiri geldi yine baş köşeye kuruldu.
Ya
Bu da bizim kaneferimiz. Çocuk üşüyor.
Azıcık nene.
Neyse.
burada olmadı mı olmuyor. Dün ben dondum.
Sen kendin kadın Özlem Aliye.
Sobanın kapağı nerede?
Onu da yıkadım ta şeyde orada. Şu laylon koyduğu bak.
Şuraya kız ayağıma diye. Mesela dur hele kızım. Oraya oraya kırı şey ört ört fırını.
Fırında mı? Her tarafımız kara oldu.
Ne ölecek? Soba kuruyor. Soba çıktığını diye böyle olur anne.
Ne yok?
Sim.
Aman.
Ne var da?
Nasıl pasak?
Soba üstünde kızım. Şura ne olmuş mesela? Sırtını çek. Çek bakalım.
Kaskim.
Hı.
Ama kışın kartopu yapınca şöyle elini.
Şurada bir şey alınacak. Özlem bacınızın ellerini gördünüz mü bacılarım? Dur şöyle bir göstereyim ellerimi size, bakın hele.
Sen el diyorsun, benim ayak yok ayak. Kapkara.
Çıkarma telliğini, halıyı batırım.
<laughs>
Buldun mu sen?
He?
İçi dolu mu ya sobanın?
Dolu yakın mı kız?
Ya. Sen iyisin bir kızım, şu elini yüzünü sobanın.
Sensin.
Çevir bak, baban şeysi nasıl ortadan? Lan yanacak mı, tütecek mi? Bir boşluk inşaatından sonra.
Ben de diyorum.
Zaten Özlem Alyam geldi mi üşümesin dedesi.
Yazık.
O maviş gözleri üşüyor, de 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 diyemez. Burası alınacak bize. Bak daha yeni gittiydi ki aldıysa.
Çamaşırlık mı? He.
Şurada da takardık. Esas şunu masanın üstüne koy be.
Pat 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 pat.
Masanın üstüne koy kızım. Kim o çocuklar? Gerçi ben Yaşar'la konuştum da.
Anne şey diyeceğim sana bak hele.
Ne?
Şurası şey olur. Şunun kadar demirler, şunlar da ne?
Tamam işte. Alacak işte. Ne koydun oraya?
Bir şey okumadım mı çamların şeyi var ya.
Çiftçilere de.
Dikenleri.
Hüseyin çamların dikenleri de çek, esas çekil bari.
Abo sıcak.
Deyince aklıma geldi Tuncay niye getirme oraya hacı?
Tuncay getirir. Yarın da bir günde getirir. Evvel tembih ettim.
Baba şu an sıcak geliyor.
Aklımdasın dedi, yetiştiremedim dedi. Çocuk askere gitti dedi.
Esas şunun onu bilsene gel benim kara.
Vay.
Soba ne oldu? Hüseyin sinekli götürür mü?
He. Elini kesme kızım.
Şu şeyini de şuradan elim hep kara bir al ortadan.
Bizimki temiz mi yani? Bizimki daha iyi.
Seninki yine kara değil.
Ah.
Şu şeyi iyi sile sile zaman altına.
Şuraya.
He? Nasıl gittin?
Anne.
Güzel şuraya şöyle çorap şeysi yok mu? Kartonu bu sığıyor, bu olmuyor. Karton şöyle küçücük.
Bende şey var. Defter.
Defter olmaz. Defterin şöyle şey olacak. Karton gibisi.
Aa, şurası tutuyor.
O yaş kuruyor. Heh.
Nasıl oldu da bu niye böyle oldu?
Vurur o. O yandıkça şey ettikçe gider. O geçenki yağmurda di baban gibi inşaatta yapıyordu mandırayı.
Yağmur mu yağmış üstüne?
He gücünü almışlar ama alana kadar da yağmış iyi.
Yani yok olsun.
Hem de nasıl yanıyor?
Şurası yukarıda aşağı gelince iniyor Hüseyin.
Ha?
Az sonra ev fırın gibi olur.
Dur bak şunu bir koyalım bakayım.
Ben şu oturuyor mu?
Masaya oturma kızım kırılır. Boşuna şey çıkarma taşı, kağıdı.
Esra gel de şurayı azıcık kaldır kızım. Şurayı o zaman kızmadı.
Eli yanar ama çocuğun.
Daha kızmadı kızmadı. Azıcık kaldır. Yavaş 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 yavaş.
Bıraktım.
Tamam. Ha iyi oldu.
Şurası sıcacık oldu.
İyi oldu da olmadı.
Oldu ya aman yeter ya.
Ya yo zabana mı ben sokarım olmadı. Vallahi olmadı. Gel otur da bak hele bir.
Ne var da?
Hani uçak gibi oldu.
Şöyle bayır oldu.
He olmadı.
Annen ağlamak var. Videoyu işitelim mi?
Durun.
11 dakika olmuş. Kapatıyorum. Ka.
Kapat kapat kapat.
Bacılarım 6 aylık misafiri biz kurduk. Hüseyin Usta da yaktı. Öyle etme elimi titretiyorum. Gayrı başında değil kızınacak iyi bunun.
Gayrı yapacak bir şey yok.
Çörünen, çöpünen, zobamız şöyle iyi oldu dikine bacılarım şöyle. Şu tarafa gelirken aynı uçak gibi bak şuralarda. İboş'un betonu atıldıktan sonra Hüseyin Usta sulayınca tabana diye o bacadan su sızmış. Burayı da boyayacak Hüseyin Usta.
Ne zaman?
Ne zamanı yok. İnce ekmeğini değil mi diye boya şurada diye şu strapiyerleri boyasın.
Duvarlarda boyasın. Hey.
Olmaz öyle.
Ama nasıl oldu sıcacık oluyor.
Şöyle gelin buyurun. Sobanın sıcağında oturalım. Hüseyin Usta da burada işte ya.
Ya akşama kadar çalıştım ben. Bir de beni burada çalıştırıyorsun ya. Arkadaşlar vallahi billahi Dünya ben eve bir girdim, donacıydım.
Sen donacı Özlem anneni örüyor ya.
He, onun şu kadar.
Çoluğun içinden hiç çıkarmıyor. İki battaniye sarıyor, iki kundağı sarıyor çocuğu.
Vallahi bak. Donacıydım. Bunlara dedim sobayı hemen temizlediler. İşten de geldik hemen kurduk sobayı. Hatta çör çöpüne de bir doldurdum kovayı yaktım.
İşte sağda solda pis pasak toplayacak.
Ama yarın
Yanacak.
Ne varsa ya doldurun doldurun yakın.
Ama yarın akşam Özlem Ali'ye görecek.
O yanına. O yanına bu yanına dışarıda dolu çör çöp.
Bizde durumlar böyle. Şimdi yemek yiyeceğiz.
Yemek pişirmedim ki.
Daha ne pişirdiyse.
Sen ne pişirdiysen öğlen ne melemen yapacağım. Gel götür dedim.
Sabahın Hakan 4 tane börek getirmiş.
Yese yapma öyle. İyi.
Sıcacığıydı. Kahvede çayla içtik.
Karnımızı doyurduk gittik.
Karnımızı doyurduk.
Saat 7'de canınız nasıl istedi sabahına?
Yedik sıcağıydı börek. Ondan sonra da inşaata gittik. Saat 10 gibi bir çay koyduk. Çay içtik.
10 gibi mi?
He.
10'da geri acıktınız.
Ya ekmek yemedik.
Hı.
Sadece çay içtik 10 gibi. Ondan sonra öğlenden ben geleceğim aslında da. Hakan dedi işte gitmedi ne yapacak dedi. Kahvaltılık varmış burada dedi. Yumurta vardı.
Yumurta neye kaynattıydık? Koyduydum.
Ondan sonra getirdim kapları da içinde daha kahvaltılık var ya.
Getirdin mi kapları? İyi.
Ondan sonra burada da domates biberlerini de vardı. Azıcık maydanoz yolmuşlar.
Şeyden orta gözlükten.
Boztuk'ta. Domates yoldular, biber yoldular. Haşlama yumurta vardı, zeytin vardı, peynir vardı, reçel vardı.
Buradan koyduydum canım.
Ondan sonra bunlarla yedik. Bir de çay demledik.
İyi.
Onunla çalıştık.
Ama baba ben senin için.
Yalnız saat 3'ten bu yana midem ağrıyor, ölüyorum.
Börek dokandı sana. Şöyle perdelerimizin eve küne battıydım.
Baba sana bir söyleyeyim mi?
Makineye de ıcığını Ayşe attı, acığını ben attım. Fonları takmadım. Böyle hoşuma gitti. Sade dursunlar ya böyle.
Baba sana bir şey söyleyeyim mi?
Bana güvenilmez. Kışın ne geri kafa buyuru verir, geri takarım. Şurada parfümümüz boşa çalışıyor sen. Parfüm var, takılmıyor. Demir sandalye burada kan taksaydın.
Baba sana Baba sana bir söyleyeyim mi?
Getirsin takayım.
E hadi getir babam taksın.
Sen söyleyeyim de öyle getireyim.
Tamam sonra şey taksın gayrı.
Söyle.
Baba hemen elime yaptıydık ya, ben sana bir sürü biber doğrattım.
Aferin kızım.
Hem de bir desti.
Bir destiymiş.
Aferin, aferin.
<laughs> Getireyim de bak.
Ben de Yaşar'la konuştum. İnternet dedi çekmiyor anne dedi, nasılsınız dedi. İyi oğlum, babam nasıl dedi. Babama selam söyle dedi. İboş'tan telefon geliyor mu dedi. İboş'tan da 3-4 gündür gelmiyor iyi.
Yok yalan sormuyor hiç.
Ayşe de gelmiyormuş. Şey varmış orada. İnternet sıkıntısı varmış herhalde orada.
Orası çöl ya. Arabistan'ın çölü ya. Olabilir belki de internet paketi bitmiştir. Belki de internet çekmiyordur.
Yani.
Ondan sonra Her şeyi olur ya.
Halımız geldi. Ben Fadime'nin gene oradaydım. Telefon çaldı. Baktım o da halıcıymış. Örnek halı yıkama. Abla halıları bıraktım evde yoğmuşsun diye. Tamam kardeşim koy o zaman orada dedi. Zaten koydum da gidiyorum ben dedi. Halılarımız da gelmiş.
Arası?
Parası da perşembe günü vereceğim.
İyi.
Halılar yıkandı. Zoba kuruldu. Şu zaten serdiğimiz halılar da yıkanmış halılar bacılarım. Benim iki tane. Biri kirlendi mi diye birini şey derik. Kar yaza kadar bizde halı yıkama işi olmaz. Şimdi yıkananlar yukarıya gardırobunun üstüne diye kayılacak. Bunlarda da ekmeğe ittik.
Ekmek işi tamam iyi. Ekmek işi tamam. Odun kömür işi tamam. Bir araba odun daha alacağım ben.
Hı hı.
Oy.
Ondan sonra un işi tamam. Kömür işi tamam.
Baba.
Patates işi tamam.
Turşu.
Turşu o da tamam.
Bu da tamamdı.
Sos.
Ondan sonra sos da tamam. Konserve de tamam.
Sos da tamam. Abi bu aydan sonra yiyip içip yatacak ya.
Allah olmayanlara da versin. Herkese versin inşallah.
Başka ne yapacağım?
Amin.
Şu yana şey takmışsın perdeyi. Beyaz perdeyi. Orada duruyor. Ben de bu yana dedim çekeyim. Hani birden takanda bir yana çekilir ya.
He?
Hep koptu düğmeler. Hep hiç geçmedi. O perde hep sökülecek. Bu tarafta değil. Önce öbür yandan takmışsın ya. Yani hepsine orada duruyor ya yatağın arkasında. Bunlar dedim çekeyim de sileyim. Çekeyim şöyle asıldım. Şu yuvarlak yer var ya.
He?
Yuvarlak yerden geçsin diye. Orada bir şey mi kırık, bir şey mi dik. O yana gelince gelmiyor. Şöyle çekiverdim. Düğmeler hep kırıldı.
Ne yapayım kırdıysan kendin geri sokacaksın, kendin yapacaksın.
Ben nasıl
Benim kolum koptu onu ben daha anadan seni perden.
onu şitmeyeceğim. O şeye, bu tarafa gelen var ya. Bu tarafa gelenle onlar geri kalkacağım. Şu andan hep çıkacak o. Aksaray'a gittiğimizde perdeciye gidecek o. Kırıldı onlar. Çıksa keşke. Bu dikili ya. O bu yapılacak, tamir edilecek.
Biliyordum ki sen öyle bir şey yapacaksın.
Ama senin öyle bir şey yapacağını diyorsun. Sen madem takmışsın. Bu yanına bu usulca bir geçireydin. O işte şurayı zor şitmişsiniz siz, vidalamışsınız. Geçmiyor oradan. Burada da gardırobı var, gardırobundan geçemiyor.
Yapacak bir şey yok.
Şu ellerime bakın hele bir. Abo. Hep kara.
Sen beni görsen aynı canavar gibi.
Bizde durumlar böyle işte bacılarım, kardeşlerim. Bizim dırdırımız, vırvırımız bitmez. Bizimki tatlı telaş, dövüş diyen gibi bir şey. Biz böyle anlaşırız Hüseyin Usta'yla. Videomuzda bayağı bir geç kaldı bacılarım, kardeşlerim. Bu bizim 6 aylık misafir geldi, dip bucağı diye kondu. Kar bu yanında yanacak, biz oturacak, Özlem'le örümceğine gezecek. İşimize bakacak. Hüseyin Usta'nın dediği gibi patates, ekmek yiyip herkes şuraya oturacak.
O zaman
Yarınki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Özlem'in yaşantısında kalın, kanalımızda kalın. Kanalıma abone olun, destek olun. Herkesten Allah razı olsun. Sizlerin sayesinde bu seviyelere geldim ben bacılarım, kardeşlerim. Kurban olduğum Allah aklınıza, fikrinize, gönlünüze, muradınızda, arzunuzda ne varsa onu versin size. İnşallah bütün hastalarımıza buradan dualar ediyor. Ondan sonra bütün hastalara Rabbim şifalar versin inşallah. Ne istiyorsanız onu versin. Çocuğu olmayanlara çocuk versin. Ev olmayanlara ev versin. Yani ne istiyorsanız, ne arzuluyorsanız. Yurt içinde, yurt dışında, şehirlerde, köylerde, merkezlerde, kasabalarda, illerde, ilçelerde beni izleyen bütün ümmeti Müslüman selamlar olsun Özlem'in yaşantısından. Hoşça kalın, iyi akşamlar. Herkese bay bay. Hüseyin.
Hadi iyi akşamlar.